Elhamdülillah diyoruz.
Tabii ki hayvan.
Şükür olsun.
Mesela bazen mesela, bir- bir- mesela konuşuyor çıkmıyor.
Tamam ama sen konuşuyor diyorsun.
Ben konuşuyorum oğlum bazen mesela heh gel mesela gelmiyor.
Takılıyorsun.
Ama şa- şarkılarda hiç hiç yok mesela kekem.
E tamam da arka karşındakiyle şarkıyla konuşamazsın ki.
Yok belki bir zaman gelir öyle konuşuyor öyle.
Öyle konuş.
Mesela gel benim yanıma.
Ben dalga geçmiyoruz ha.
Sen vallahi gel, geç Mehmet Atlı'daki.
Allah geç. yirmi yıldır ben seni bir kere dilinle dalga geçen doğru söyle. Bak yirmi yıldır.
Ama daha düne kadar.
Bir kere senin için burnumu elledim mi?
Tamam o gün yapmadın.
Ben asla senin yanında burnumu ellemem.
He. Ben, yo ben ben üstüme girmedim o gün.
Ama bak gülmek ayrı bir şey. Bak sen takılıyorsun.
Tamam.
E ne yapayım?
E sen ne?
Götümü mü tutayım amına koyayım?
De ki Allah sana olsun Allah.
Şimdi söyledim Allah sana şifa versin. Öyle söyleyeyim bak ben öyle insanlarla da değilim. Ayıp ediyorsun.
Vallahi dalga gider bak. Çünkü niye?
Dalga denizde olur oğlum.
Ben ben al, şimdi bana kim ben verdi?
<laughs>
Allah verdi sana.
Orası bir şey.
Ya ama da öyle bir şey ama sakin ol biraz. Sakin olarak anlatsana.
Tamam işte kim bana vermiş?
Neyi vermiş?
Allah bu neyin, bu nereden gelmiş sana Allah vermiş sana bunu.
Tamam bitti.
Tamam hepimize de Allah kim vermiş Allah verdi.
E tamam bizim bir şey dediğimiz yok ki.
Biz bir şey dememişiz ki sana.
Ben kekem olduğunu sen niye oluyorsun?
Bir gün sana kekeme olduğunu söyledik.
Mesela gülüyorsun.
Hayatım sen bir şey anlatıyorsun o bana komik geliyor ben de ona gülüyorum.
Ama niye niye niye
Gülmek, hoş bana gülmeyi Allah vermemiş.
Bak dün bak orospu çocuğuna dedim.
tamam göbemiş.